يلومونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها أرتوي.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Allah Subhanahu ve Teala'nın izniyle kaldığımız yerden devam ediyoruz kardeşlerim akide derslerimize. Hatırlayacağınız üzere bir önceki hafta işlediğimiz dersimizin konu başlığı tağuta muhakeme ile alakalı ayet-i kerimeleri okuyorduk ve Subhanahu ve Teala'nın izniyle bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Nisa suresi altmışıncı ayette kalmıştık. Subhanahu ve Teala buyurdu ki: أَلَمْ تَرَ اِلَى الَّذ۪ينَ يَزْعُمُونَ أَنَّهُمْ آمَنُوا بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ وَمَا اُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ يُرِيدُونَ أَنْ يَتَحَاكَمُوا إِلَى الطَّاغُوتِ وَقَدْ أُمِرُوا أَنْ يَكْفُرُوا بِهِ وَيُرِيدُ الشَّيْطَانُ أَنْ يُضِلَّهُمْ ضَلَالًا بَعِيدًا. Dedi ki Subhanahu ve Teala, sana ve senden önce indirilenlere iman ettiğini zannedenleri görmedin mi? İnkar etmekle emrolundukları halde, yani tekfir etmekle emrolundukları halde, reddetmekle emrolundukları halde tağuta muhakeme olmak istiyorlar. Şeytan onları uzak bir saptırmayla saptırmak ister dedi Subhanahu ve Teala. Kardeşler, Allah'ın şeriatını bir kenara bırakıp beşeri kanunlara, kendi örflerine, kendi adetlerine, kendi yöresel inançlarına, İslam şeriatına göre sorunlarını çözmeyen bir merciye başvuranlar inandıklarını iddia etseler de, bunu söyleyip beyan etseler de onların imanı gerçek olmayıp zandan ibarettir dedi Allah Subhanahu ve Teala bu ayet-i kerimede. Allah Azze ve Celle daha önceki ayet-i kerimelerde de okuduğumuz üzere ihtilaf söz konu olduğunda bu ihtilafı çözmek için Allah'ın indirdiklerine başvurulması gerektiğini Subhanahu ve Teala emrediyor. Devamında da Rabbul Alemin Allah kayıtsız şartsız tağuta muhakeme olmak isteyenleri bu ayet-i kerimelerle tekfir ediyor. Çünkü bu tevhidin özü olan bir meseledir. İşte kardeşler, bu bize gösteriyor ki kişinin anlaşmazlığını bir yere başvurarak gidermesi ona muhakeme olduğunu gösterir. Bu da kişiyi İslam milletinden çıkarır. Bugün şu cümleleri kullanan insanlar çok tuhaftır ki Nisa suresinin etrafında dönüp dönüp dururlar. Kardeşler, bizler muhakeme derslerine başladığımız zamandan itibaren hakimiyet meselesinin tümünü ele aldık ki konu iyice anlaşılsın ve meselenin sadece Nisa altmış bağlamında olmadığını bütün kardeşlerimize de ifade ettik. Çünkü bu tevhidin özüdür dedik. Bu la ilahe illallah ile alakalı olan bir meseledir. Bir kimse tağuta muhakemeye giderse, oraya başvurursa veya ihtilafını çözmek için herhangi bir konuda oraya giderse o kimse kardeşler İslam milletinden çıkmıştır. Nisa suresinin altmışıncı ayet-i kerimesini kardeşler özellikle nuzul ortamının şartlarına göre bugün tahsis etmek, ümmetin ittifakla kabul ettiği şu usul kaidesine delilsiz bir şekilde de muhalefet etmektir. Ne yazık ki bunu söyleyenler de var. Bu kaide şudur ki el-ibratu bi'umumil lafzı la bi hususis sebep. İtibar lafzın umumi olmasınadır, sebebin hususi olmasına değildir. Tağuta muhakeme olmak, tağutun reddi, velayetin kendisi ve tevhidin aslı ile alakalıdır. Bu sebeple kardeşler, biz ehli sünnet olanlar, ümmetin üzerinde ittifak ile kabul ettiği bu kaideyi uygular, ayet-i kerimelerin hükmünü indirdikleri zamana veya ortama hapsetmeyiz. Kim tevhidin gereği olan tağutun red şartını hiçe saymak olan tağuta muhakeme olma gibi bir fiili, bir ameli ortaya koyarsa, biz o kimsenin ayetin hükmüne dahil olduğunu söyler, ayetin ispat ettiği şeyi biz de ifade ederiz. İşte bu durumda değerli kardeşlerim, Nisa altmışıncı ayet-i kerime üzerinden olsun, İsterse genel hakimiyet mefhumu olsun, kişi boşanma konusunda, mal konusunda, çoluk çocuk konusunda vesaire dediğimiz gibi herhangi bir meselede ikrah şartı dışında tağuta başvuruyorsa o kimse tevhidini bozmuştur. Allah Subhanahu ve Teala onların imanlarının zandan ibaret olduğunu beyan etmiştir Subhanahu ve Teala. Bir sonraki ayet-i kerimede Rabbul Alemin dedi ki: وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنْزَلَ اللّٰهُ وَإِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنْكَ صُدُودًا. Onlara ihtilafınızı, sorunlarınızı çözmek için Allah'ın indirdiğine ve Resul'e gelin denildiği zaman münafıkların alabildiğince senden kaçtıklarını görürsün dedi Allah Subhanahu ve Teala.
فَكَيْفَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ اَيْدِيهِمْ ثُمَّ جَاءُوكَ يَحْلِفُونَ بِاللّٰهِ اِنْ أَرَدْنَا اِلَّا اِحْسَانًا وَتَوْفِيقًا. Elleriyle yapıp takdim ettikleri bu günah sebebiyle başlarına bir musibet geldiğinde halleri nice olur diyor Subhanahu ve Teala. Çünkü bunlar kendi elleriyle, kendi amelleriyle bu fiilleri yaptılar. Bu noktada tağuta muhakeme olmaya başvurmayı istediler. Sonra da sana gelip sadece iyilik ve başarı istedik bu yaptıkları amellerinden dolayı. İşte bu şekilde de yemin ederler. Yani iyilik yaptıklarını zannediyorlar. Bu tarih boyunca böyledir. Allah'ın şeriatından yüz çevirip beşeri kanunlara meyledenler aynı yalanı söylemişlerdir. Ve şunu söylemişlerdir kardeşler: biz iyilik ve başarı istiyoruz derler. Yani bizim amacımız ifsad etmek değildir. Bizim amacımız sadece iyilik etmek, bir başarıya götüren bir yol çıkarmak diye ifade etmişlerdir. Allah Azze ve Celle Nisa altmış üçte dedi ki: اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ يَعْلَمُ اللّٰهُ مَا ف۪ي قُلُوبِهِمْ فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ وَعِظْهُمْ وَقُلْ لَهُمْ ف۪ي أَنْفُسِهِمْ قَوْلًا بَلِيغًا. Bunlar Allah'ın kalplerinde gizledikleri asıl gayelerini bildiği kimselerdir. Onlardan yüz çevir diyor Allah Subhanahu ve Teala. Onlara öğüt ver ve onlara onları derinden sarsacak etkili bir söz söyle. Kardeşler, bugün en etkili söz bu noktada La ilahe illallah'tır. Çünkü tevhidi kabul etmiş bir insanın aklına şaşılır ki tağuta muhakemeye gitmenin caiz olduğunu söylesin. Ya da bunun farklı bir konuda caiz olduğunu, farklı bir noktada caiz olduğunu söylesin. Bu kesinlikle batıl bir düşüncedir. Yani bir kimse tağuta muhakemenin küfür olduğunu söylüyor fakat boşanma hususunda, fakat farklı bir ihtilafında, fakat farklı bir noktada kardeşler gidip tağuta muhakemeye başvuruyorsa veya oradan bir hüküm talep ediyorsa veya ona gitmeyi istiyorsa, meylediyorsa bu kimse kesinlikle Allah'a ve ahiret gününe iman etmemiştir. İmanı zandan ibarettir. Allah Subhanahu ve Teala'nın ispat ettiği konuyu biz de bu şekilde ifade ederiz. Subhanahu ve Teala dedi ki Nisa suresi altmış dördüncü ayet-i kerimede Resul yollamamızın tek gayesi dedi Allah Azze ve Celle. Allah'ın izniyle o Resul'e itaat edilsin. Şayet onlar günah işleyip kendilerine zulmettiklerinde sana gelseler ve Allah'tan bir bağışlanma dileselerdi, Resul de onlar için Allah'tan bağışlanmalarını dileseydi, şüphesiz ki Allah Tevvab ve Rahim olan Subhanahu ve Teala'dır. Bunları onlar bu şekilde Tevvab ve Rahim olarak Subhanahu ve Teala'yı bulacaklardı. Bu sebepten ötürdü kardeşler. Bakın ayet-i kerimenin girişinde de olduğu üzere Allah Azze ve Celle'nin Resul göndermesinin gayesi ona itaat edilsin, onun getirdiği hükümlere, şeriate tabi olunsun, ihtilaf halinde o hükmü çözsün, o ihtilafı çözsün diye, o hükmü koysun diye Allah Subhanahu ve Teala Resul göndermiştir. Ve kendilerine zulmettiklerinde dedi Allah Azze ve Celle, sana gelseler ve sen de onlar için Allah'tan bir bağışlanma dileseydin dedi Allah Azze ve Celle. Bu şekilde Allah Azze ve Celle Tevvab ve Rahim olandır. Ayet-i kerimenin devamında Rabbul Alemin dedi ki: فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ ف۪ي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا ف۪ي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. Rabbine andolsun ki hayır dedi Allah Azze ve Celle. Aralarında çıkan anlaşmazlıklarda seni hakem tayin edip verdiğin hükme içlerinde hiçbir sıkıntı duymadan ve tam bir teslimiyetle teslim olmadıkça iman etmiş olmazlar dedi Allah Azze ve Celle. Bir önceki ayet-i kerimede Rabbimiz ne demişti? Demişti ki Subhanahu ve Teala, Resul yollamamızın tek gayesi Allah'ın izniyle ona itaat edilsin. Şayet onlar günah işleyip kendilerine zulmettiklerinde sana gelseler dedi Allah Azze ve Celle. Burada da Rabbine andolsun ki aralarında çıkan ihtilaflarda seni hakem tayin edip, yani burada yine şeriatın hükmüne başvurulması gerektiğini, Resul gönderilmesinin amacının bu olduğu, ihtilafları çözebilecek mercinin Allah'ın Resulü olduğunu Allah Subhanahu ve Teala apaçık bir şekilde ifade etmiştir. Kardeşler, bu ayet-i kerime Nisa elli dokuzuncu ayette geçen hükmü pekiştirmektir. Bunun için Allah Subhanahu ve Teala ayetin girişine hayır Rabbine andolsun ki diye başlamıştır Subhanahu ve Teala. Sorunlarını sallallahu aleyhi ve sellemin hükmüne götürmeyenler, onun böyle bir yetkisi olmadığını söyleyenler ya da ağızlarıyla bu yetkiyi verdikleri halde pratikte, amelde, fiilde farklı davrananlar kesinlikle bu ayetin kapsamındadırlar ve onlar bu şekilde iman etmiş olmazlar.
Ancak şu şekilde iman ederler: ayetin söylediğini kesinlikle kabul edip ve her türlü muhakeme, ihtilaf vesaire durumlarında Allah Subhanahu ve Teala'nın Resulü'nün hükmüne başvurmak zorundadırlar. Bütün Müslümanların en önemli görevlerinden birincisi budur kardeşler. Hükmü Allah'a vermek ve onun hükmüne muhakeme olmak, kayıtsız ve şartsız bir şekilde itaat etmek bütün müminlerin görevidir. Nisa suresi burada bitmiştir kardeşler. Allah Subhanahu ve Teala'nın izniyle Zümer suresinden devam edelim. Rabbimiz dedi ki: "Thumma innekum yevmel kıyameti inde rabbikum tehtasimun." Dedi ki sizler sonra da kıyamet günü Rabbinizin huzurunda davalaşacaksınız. Zümer suresi otuz birinci ayet-i kerimede. فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَذَبَ عَلَى اللّٰهِ وَكَذَّبَ بِالصِّدْقِ اِذْ جَاءَهُ أَلَيْسَ ف۪ي جَهَنَّمَ مَثْوًى لِلْكَافِرِينَ. Allah'a karşı yalan söyleyenden ve doğruluk kendisine geldiği halde onu yalanlayandan daha zalim kim olabilir? Kafirler için cehennemde kalacak yer mi yok diyor Subhanahu ve Teala. Kardeşler, muhaseme olacaksınız dedi Allah Subhanahu ve Teala. Yani Rabbinizin huzurunda tartışacaksınız, davalaşacaksınız. Allah Azze ve Celle de otuz ikide dedi ki Zümer suresinde, Allah'a karşı yalan söyleyenden ve doğruluk kendisine geldiği halde onu yalanlayandan daha zalim kim olabilir? Kardeşler, bakın bu bütün camiaya bir nasihattir. Muhakeme meselesi açıktır. Daha önceki derslerimizde de ifade ettiğimiz gibi bunu sulandırmaya kalkmayın. Allah Azze ve Celle hakimiyeti elinde bulunduran Subhanahu ve Teala'dır. Hakimiyeti elinde bulunduran Subhanahu ve Teala ise kayıtsız ve şartsız bir şekilde onun hükmüne, onun muhakemesine başvurmak zorundayız. Bu bütün Müslümanların görevidir. Bunu farklı bir boyuta çekmeyin. Mal konusuna çekmeyin, boşanma konusuna çekmeyin, çoluk çocuk konusuna çekmeyin. Hüküm bellidir. Vallahi kim ki hükmün dışına çıkarsa İslam milletinden çıkmıştır. Ayet-i kerimenin ifade ettiği gibi. Devam ediyoruz kardeşler. Allah Subhanahu ve Teala Ali İmran suresi yirmi üçüncü ayet-i kerimede dedi ki: Elem tera ilellezine utu nasiben minel kitabi yud'auna ila kitabillahi liyahkuma beynehum thumme yetevella fariqun minhum ve hum mu'ridun. Kendilerine kitaptan pay verilenlerin halini görmedin mi? Aralarında hükmetsin diye Allah'ın kitabına çağrılıyorlar da sonra onlardan bir grup oradan yüz çevirirler ve bu şekilde sırt dönerler diyor Allah Azze ve Celle. Ali İmran suresi yirmi üçüncü ayet-i kerimede.
Bu ayet bize göstermektedir ki kardeşler, herhangi bir konuda tağutun muhakemesine davet edildiğinde eğer ki icabet edersen, eğer ki oraya gidersen ona muhakeme olmuşsundur. Ona rıza göstermişsindir. Yuridune ifadesinin kastettiği asıl anlam aslında budur. İstiyorlar ifadesi aslında bunu anlatır. Ki ayet-i kerimede de Ali İmran suresinde bunu Allah subhanehu ve teala açık bir şekilde ifade etmiştir. Aralarında hükmetsin diye dedi. Allah'ın kitabına çağrılıyorlar da sonra onlardan bir grup oradan yüz çevirip sırt dönüyorlar dedi. İşte burada tağuta icabet eden, onun muhakemesine icabet eden kimsenin de kafir olduğunu Allah subhanehu ve teala ifade etmiştir. İbn Kesir kardeşler bu ayetin tefsirinde şöyle demiştir. Allah subhanehu ve teala kendi zamanlarında ellerindeki iki kitaba yani Tevrat ile İncil'e tutunduklarını iddia eden Yahudi ve Hristiyanları Allah'ın bu kitaplardaki Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabi olma emrine uymaya çağrıldıklarından onlardan yüz çevirmekle subhanehu ve teala onları ne yapıyor? Tenkit ediyor, onları uyarıyor diyor Allah subhanehu ve teala e, bu ayeti kerimenin içerisinde İbn Kesir'de tefsirde bu şekilde zikretmiş. İşte bundan dolayı tağuta muhakeme olmamak İslam'dır. Ondan kaçmak İslam'dır. Onun hükmünü kabul etmemek İslam'dır. Ona rızayet göstermemek İslam'dır. Kesinlikle müminin bu durumda kaçması gerekir. Allah Azze ve Celle Nur suresi kırk yedinci ayet-i kerimede dedi ki: وَيَقُولُونَ آمَنَّا بِاللّٰهِ وَبِالرَّسُولِ وَأَطَعْنَا ثُمَّ يَتَوَلَّى فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ وَمَا أُولَٰئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ. Allah'a ve Resul'e iman ve itaat ettik derler. Sonra onlardan bir grup bu sözlerinin ardından yüz çevirir. Bunlar mümin değillerdir dedi Allah Subhanahu ve Teala. İşte Kur'an onların yüz çevirmelerini kardeşler ayet-i kerimede tevelli kelimesiyle ifade ediyor. Kur'an ıstılahında baktığımızda tevelli amelden yüz çevirmektir. Tağuta muhakeme olmak bir ameldir, bir fiildir. Muhakeme olmak bir ameldir. İşte burada bunlar bu Allah'ın ve Resulünün hükmüne geldikleri zaman buradan yüz çeviriyorlar. Bu nedir? Bunu Kur'an ıstılahında bu ayet-i kerimede tevelli kelimesi ifade etmiştir. Çünkü Allah ve Resulünün hükmüne, Allah ve Resulünün muhakemesine ne yapmışlardır? Buradan yüz çevirmişlerdir. Onlar iman ettik deyip amelden yüz çevirince imanları geçersiz sayıldı ve mümin kabul edilmediler. Bu noktada tağuta muhakeme olmak da böyledir kardeşler. Çünkü her şey zıddıyla bilinir.
Burada bir kimse eğer ki tağuta muhakeme olmaya gidiyorsa ve bu bir amel olduğundan dolayı o kimse yine İslam milletinden çıkmıştır. Nasıl ki İslam'ının pekiştirmek için İslam muhakemesine başvurduğunda o kimse İslam olduğunu söylüyorsak, tağutun muhakemesine başvuranda bu şekilde küfür fiili işlemiş diyebiliriz. وَإِذَا دُعُوا اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ اِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مُعْرِضُونَ. Aralarında hükmetmesi için Allah'a ve Resulüne çağrıldıklarına bir de bakarsın ki bunlardan bir grup yüz çevirmiş. وَاِنْ يَكُنْ لَهُمُ الْحَقُّ يَأْتُوا اِلَيْهِ مُذْعِنِينَ. Şayet hak onların lehine ise koşarak gelir, hükme boyun eğerler dedi Allah Azze ve Celle. Onların kalplerinde hastalık mı var? Yoksa şüpheye mi düştüler diyor Allah Azze ve Celle. Ya da Allah'ın ve Resulünün onlara haksızlık yapacağından mı korkuyorlar? Öyle değil diyor Subhanahu ve Teala. Bilakis bunlar zalimlerin ta kendileridir. Bunlar kafirlerin, müşriklerin ta kendileridir kardeşler. Neden? Çünkü Allah'ın ve Resulünün hükmünden kaçmışlar. Allah'ın ve Resulünün kendilerine zulmedeceğini, haksızlık yapacağı düşüncesine kapılmışlar. Bu sebepten ötürü bu kimseler kesinlikle kalplerinde hastalık olan kimselerdir. Aralarında hükmetmesi için Allah'a ve Resulüne davet edilen müminlerin sözü ancak kardeşler işittik ve itaat ettik. Semi'na ve ata'nadır. Bu şekilde demeleridir. İşte bunlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir dedi Allah Subhanahu ve Teala Nur suresi elli birinci ayet-i kerimede. Kardeşler, ayetlere baktığımızda aslında hiçbir açıklama getirmesek bile Allah Subhanahu ve Teala Kur'an'ı açık bir şekilde beyan etmiştir. Tağuta muhakeme olmamak İslam'dır. Bu açık bir meseledir. Allah Subhanahu ve Teala ahiret gününe inanmış müminlere Allah Azze ve Celle bu noktada eğer ki tağuta muhakeme olmaktan yüz çevirdikleri zaman onlara iman vasfını yüklüyor. Fakat Allah'a ve ahiret gününe inanmamış münafıklarla kalpten inanan müminlerin farkını Allah Subhanahu ve Teala ortaya koymuştur. Allah ve Resulünün hükmüne uymak müminlerin işidir. Onun muhakemesine başvurmak müminlerin işidir. Münafıkların, kafirlerin ve müşriklerin ise tağutun muhakemesine gitme gibi bir durumları mevcuttur. İşte burada Allah Azze ve Celle her iki toplumun farkını ortaya koymuştur. Müminler lehlerine ve aleyhlerine olmasına bakmaksızın kardeşler, aralarında hükmetsin diye Kur'an ve sünnete çağrıldıklarına icabet ederler. Oraya giderler.
Münafıklar ise çıkacak sonucun lehlerine olacağını düşündüklerinde çağrıya icabet etmezler. Aleyhlerine olacağını düşündüklerinde veya kendilerinden emin olmadıklarında başka yollara başvururlar. Allah'ın hükümlerinden çeşitli bir şekilde yüz çevirirler. Bu noktada dediğimiz ayet-i kerimelerde ifade ettik daha önce. Allah Azze ve Celle hakkı hak bilip hakka tabi olan kullarından kılsın. Devam ediyor ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle Nur suresinde وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللّٰهَ وَيَتَّقِهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ. Kim de Allah'a ve Resulüne itaat eder, Allah'tan saygıyla korkar ve azabından sakınırsa işte bunlar kazançlı olanların ta kendileridir. Subhanehu ve Teala bu şekilde ifade etti kardeşler. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse, kim Allah'tan saygıyla, haşyetle korkarsa ve Allah Azze ve Celle'nin azabından sakınırsa, işte bunlar kazançlı olan, bu yaptıkları amellerin sonucunda kazançlı olanların ta kendileridir dedi Allah Subhanehu ve Teala. Kardeşler, muhakeme meselesi açıktır. Müminlerin iman ettikleri konuda Allah ve Resulünün hükmüne başvurmaları emredilmiştir. Bu bir emirdir ve bu la ilahe illallah ile alakalı bir konudur. Kim ki tağutun muhakemesine başvurursa o kimse küfür fiili işlemiştir ve imanı zandan ibarettir. Allah Subhanehu ve Teala bizi bu toplumda ayaklarımızı sağlam yere basan kullarından kılsın. Allah Subhanehu ve Teala müminlere ferah ve genişlik versin. Rabbimiz bu fitne döneminde müminlere yardım etsin. Allahümme amin. Bu konuda derslerimizi bitirmiş bulunmaktayız. Subhanehu ve Teala faydalı kılsın. Allahümme amin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.